Herkese merhaba. Önümüzde ne var? Hemen getirelim. 1, 2 ya da böyle yapalım. 1, 2, 3. Evet, geldi. Ülker. Başka olsun büyüğü yoktu. Fıstıklısı vardı. Onu da ben almak istemedim. Tabii ki de bunu deneyeceğiz. Aslında biliyorum tadını. Ama nasıl çıkacak? Hemen açalım. Şöyle size. Şöyle göstereyim. Açıyoruz. Oha. Çok güzel. Şimdi en önemlisi ortasını kırmak. Şöyle. Ortasından kırmak için de şuraya çizgi yapmışlar. Ya çok merak ediyorum. Kırmak da istemiyorum. Hazır mısınız? 1, 2. <laughs> Çok ya kıramıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar kırılmıyor. Artık normal buzdolabına dondurduğumuz için böyle çıktı. Aslında tamam, hemen siz de bakın tadına. Tadı geliyor mu bakın lütfen. Şimdi ben deniyorum. Hazır mısınız? <laughs> Çünkü hiç bu marka almadığım için arkadaşlar durun. Hemen şöyle yapacağım. Böyle deniyorum.